Ambulans buradan ya da dolaştı.
İçerisinde, köyümüzün içerisinde yer aldı. Mesela kara hindiba vardır bilirsiniz. Onun birkaç çeşidi vardır rekor yaptı. Kara hindiba diyor ki onları bırak da diyor benim üzerime gel, şu böcekleri diyor. Böylece kara hindiba benim bitkimin yanında büyüyor. Alemin bizim hizmetimiz için yaratılmıştır. Hiçbiri boşuna yaratılmamıştır.
Hocam bizim rakım yüksek.
Onun için bak dikkat et, ziraatçı.
Yani soğuktan sıcaktan.
Ürettiğimiz tohumları çoğaltıp insanlarımıza ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Birlik ve dayanışma bahçeleri olarak. Şimdi gelecek nesillerin ve kendimizin sağlıklı bireyler olabilmesi için sağlıklı ürünler tüketmesi gerekiyor. Sağlıklı ürünler tüketebilmesi için de sürdürülebilir ata tohumlarını yaygınlaştırmamız gerekiyor. Yerli tohum sağlık demektir. Yerli tohum bağımsızlık demektir. Yerli tohum özgürlük demektir. Zirai genetik yapısıyla oynanmış kimyasal ilaçlar ve gübrelerle donatılmış ürünler bizim sağlığımızı mahvetmekte. Yurdumuzun toprağını, suyunu, havasını ve iklimini bozmakta. Biz bu bozulmaya karşı topyekün milletçe seferberlik yapmak için bu işe gönüllü olduk. Şu anda bak arka kısımda da görülen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz geldiler. Kendilerine bu tohumları vereceğiz. Kendileri de bizim ürettiğimiz gibi üretecek, çoğaltacaklar. Bizim dağıttığımız gibi ücretsiz fedakarca dağıtacaklar. seksen beş milyon insana ulaşmak zorundayız. Özgürlük için, bağımsızlık için şart bu. Şimdi İsrail tohumu zararlı değil. Genetik yapısıyla oynanmış olan tohumlar, kimyasal ilaçlar bombardımanına tabi tutulmuş tohumlar ve bitkiler, kimyasal gübrelerle yetiştirmeye çalışılan bitkiler zararlı. Yoksa bitkilerin kendisi zararlı değil.
Olarak Türkiye genelinde faaliyette bulunuyoruz. Hemen hemen her ilde dostlarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Onlar da bizim gibi çabalayan, çaba sarf eden, emek sarf eden. Bir diğer söylemek istediğim husus şu. Burada ben emek sarf ediyorum, tamam. Tohumları çoğaltıyorum, tamam. O tohumları çoğaltmayı, çoğalttığınız tohumları bizim size dağıttığımız gibi siz de çevrenizdeki dostlarınıza, kardeşlerinize, milletimizin
Tabii işte yine sosyal medya üzerinden, WhatsApp, WhatsApp veya Facebook üzerinden gördüklerim kadarıyla ama hiçbir şey, hiçbir ürün almadım. Daha sonra tevafüken Mustafa Hocam'ı her türlü nebatatı ektiğim halde hiç ürün alamadım. Şimdi toprağı zenginleştirmek için, verim alabilmem için ne yapmam lazım? Kimya
Keçi veya koyun gübresi daha uygun. Fakat böyle işte salatalıktır, domatestir, bunlara da kuş gübresi.
Mümkün olduğunca yanmış koyun gübresi kullanmamız gerekiyor. Yanmış koyun gübresinin ötesini kullanabiliyoruz. Değilse ısırganı. Isırganı bir bidona dolduruyoruz. Toprağın azotu için ağzına kadar su dolduruyoruz.
Ee, ben emekliyim. Bir dört yüz metrekare yer ekeceğim inşallah. Toprağa olan sevgimiz tabii emekli olduktan sonra insan biraz daha toprağa meylediyor. Ama bugüne kadar kullandığımız hep kimyasal gübreler olduğu için herhangi bir ürün de alamadık. Ata tohumunu ben Mustafa Bey'i sosyal medya üzerinden tanıdım. Ondan sonra bir üye oldum kendilerinin birliğine. Bugün içinde dağıtım olacağını söylediler. Ata tohum almaya geldim. İnşallah Mustafa Bey'ime buradaki arkadaşların tecrübesinden istifade ederek bahçemizi ekeceğiz. Ektikten sonra eğer gerekli istediğimiz verimi alabilirsek biz de bundan sonraki insanlara faydalı olmak açısından ürettiğimiz tohumların tohumları tekrar ata tohum haline getirip biriktirip biz de insanlara istifadesine sunacağız.
üç üç yılı aştı ekim yapıyorum. Ee, sebze, e, meyve, yöresel ürünlerin ekimini yapıyorum. Çok rüzgar aldığı için e, hiçbir şey tutturamadım bu zamana.
Siz anlat. O arkadakilere ver yetti. Bazen de yetmiyor.